Kamu kurumlarında başörtüsü yasağını kaldırıyoruz.
İnsanların bu kadar açık bir biçimde horlanıp dışlanmasına nasıl razı olabildik?
Kes sesini, konuşmaya hakkın yok.
Kızlarımla bir ben hakkında idam istenenler arasındaydık.
Hayır, ben seni makbul vatandaş olarak kabul etmiyorum.
Kemikleşmiş bir kesim aynı tepkileri vermeye devam ediyorlar.
Burası devlete meydan okunacak yer değildir.
Maalesef toplum mühendislerince ucuz bir batılılaşmaya kalıyor. Nedir? Vitrini düzeltmek.
Lavabolara kadar kovalandığımız zamanları yaşadık.